Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Muhammed Yusuf. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car for Sale Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en sonki bölümde sadece bir araba satın alamıştık. Daha fazla alamamıştık. Ama ben oyunda iki gün boyunca giriş yaptığım için ödül verdi. Bir gümüş kasa ödülü. Ee, o gümüş kasanın içinden de beş yüz bin para çıktı. Bakın şu anki aktif paramız beş yüz kırk yedi bin. Şimdi bununla araba pazarına gideceğiz ve oradan araç satın alacağız. Ama şunu yapmadan önce bir bakalım. Hurda var mı? Hurdayı da toplayalım. Bakıyoruz. Hayır, şu anda hurda yok burada. Tamam. Şimdi otobüse binelim ve araç paz-, araba pazarına gidip bir iki araba alalım. Bir de tablet alalım. Bir dakika, önce Red Cafe'ye gidip tablet satın alacağım. Evet, üç bine buradan tabletimizi aldık. Hey, ne yapıyorsunuz? Neyse. Buradan araba pazarına gidiyoruz. beş yüz kırk bin paramız var. Bakalım bununla ne alabiliriz? Şu arabaya bir bakalım, bu ne kadar? Audi B üç Sport üç yüz on bir bin. Pazarlık yapamıyor muyuz ya? Tamam, bunu satın alalım. üç yüz on bir bin beş yüze bu aracı satın aldık. Bunu çekiciye verdik. Şuna bakalım bir de. Ford Lord Everest dört yüz yok, bunu alamayız. iki yüz bin civarını alabiliriz ama. Allah Allah, konuşamadık. Dodge Charger altı yüz elli bin. Şuna bakalım abi, bu araç dökülüyor ya. bir milyon Audi. Peki. Şuna bakalım bir de. Lord yüz otuz sekiz binmiş. Tamam. Bunu da satın aldık.
Şöyle ofise gidelim. Evet, şimdi buradan arabamızı bir tamir ettirelim. Tamam, bunu üç dakikaya tamir edecekmiş. Bu da mı tamir diyor? altı dakika diyor. Arkadaşlar hızlıca bir tamir bitsin. Ben de geleyim. Evet arkadaşlar, fotoğraflarını da çektim tabletten. Şimdi bunları satışa koyalım. Satılık araba. Audi B üç Sport şu. üç yüz yirmi beş yüz bin yazalım biz bunu. Yok, kaç yazalım? dört yüz on bin yazalım mesela. Şöyle satışa koy. Ondan sonra bunu da yüz otuz dokuz, yüz elli say, bunu da iki yüz yazalım. Tamam. Ofisimizi açalım ve müşterileri bekleyelim. Bir sürü görevler var burada. Evet, müşterileri bekliyoruz, müşterileri. Müşteri, müşteri bekliyoruz. Hadi saat üç buçuk oldu. Hah, geldi müşteri. Şuna geldi. Ya arabanın içinden geçme ya.
yüz altmış üç bin. Sattım. Bunu da satalım, bir mahalleye gideriz. Ne kadar zıpladık ya. Evsiz nerede? Evsiz işe alalım evsizi. O yarışçı var şurada. Neyse dur, şimdiki şeyi de bekleyelim be. Hmm. on üç liraya en ucuzu var. elli bin. Şu pazarlığı açsak. Buna nasıl isim vermiştik ya? İkinci seviye bir milyon. Tabela. bin do-, oo, çok para. Neyse. Müşteri gelmiyor ya. Biz oturalım şöyle. Oturuyormuş gibi yapalım. bir milyon sekiz yüz binlik araba Audi. Gün bitti, arabamızı satamadık. Neyse eve gidelim. Eve gidelim. Şöyle tabletten seyahat yapabiliyoruz. Karavan. Neyse uyuyalım. Sabah erkenden ofisimizi açarız. Ve aracı satarız diye düşünüyorum. Bugün açık artırma yapılacakmış. Ama biz ofise gidelim. Açık artırmaya gitmeyelim ya. Öncelikle ofisimizi bir açalım. Çöp varmış. Şu çöpü atalım. Artık bir şey açabilmeliyim ben ya. Neyse ofisi açtık. Biz bir mahalleye mi gitsek ya? Ya da şuraya bakalım, yine hurda araç var mı? Hurdaları toplayıp satabiliriz.
Vuralım buna. Müşteri gelmedi ne de olsa hala. Araba kaybolana kadar vuracağız. Bunları topluyoruz. Ama oyunun güncellenmesi lazım ya. Böyle olmaz. Müşteri iki saate üç saate geliyor. Bilgisayarda ilana araba koyunca hemen bir oyun saatiyle yarım saat geçse geliyor ya. Ama yakında bir bilgisayarım olabilir. O zaman bunun bilgisayar versiyonu olanını oynayabilirim. Tamam, güzel. Ya hadi arkadaşım ya. Ofisi açalı iki iki buçuk saat oldu. Hala gelmedi o müşteri. Aç kapa yapalım bir. Şimdi tabletten mahalleye gidelim. Şey, mahalle. Şu neymiş? Audi Q iki. iki yüz sekiz. Pazarlık yapabilsek. Tamam, bunu satın alalım. iki yüz sekiz bine aldık. Arabayı gönder. Şimdi tamir yapalım. beş bine tamir ediyor. Aracı bir satıştan kaldıralım.
Şimdi satışa koyalım. dört yüz bin olsun. Bakalım. Araba aldım. Deneyim puanım oldu mu? Sünger mi açsam, pazarlık mı? Pazarlık açalım. Usta, kaç dakikası var aracın? Bir buçuk. Ofis geliştirme bir milyon muydu ya? Bir saniye. Yükseltmeler. Tıklamıyor ya. Büyüterek arabalarınız, arabaların zin daha büyük alan açın. iki yüz bin. Çekici ne? Çekici park alanı bir. Aracı satarsam alırım. Allah Allah, sat, araba almaya gelmiyorlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Müşteri geldiğinde devam edelim. Arkadaşlar geldi müşteri. dört yüz bin. Pazarlık. üç yüz doksan beş bin. Yaşasın be, sattık işte bu. Tamam. Bronz kasa kazandık.
Kasa açalım. Aha, araba kazandık. Hemen sat. Yok, al. Tamam, şimdi şu aracın bir ilana koyalım. iki yüz sekiz aldık. beşte masraf yaptık. Ee, buna da bir iki yüz doksan bin gider. Satışa koy. Tamam, güzel. Araç şu mu? Yok, bizim araba nerede? İşte şu araba. Bakalım bir durumuna. İyi. Biz bunu kaça satabiliriz acaba? Mükemmel durumda. Bunun da bir fotoğrafını çekelim. Bu Yoto'ya Corolla'ydı değil mi? Doge'ler var. Lord var. Tofaş Şahin. Abi Tofaş Şahin olsa ya. Ortalama market değeri altmış dört. O zaman biz de elliye bırakırız bunu. Ya para gidiyor, dur. Kamera. Bunu da ofisten satışa koyalım. altmış bir bin beş yüz on. O zaman biz altmış iki yazalım. Satışa koy. Evet, ofisimizi kapatalım. Şöyle buradan hızlı seyahat.
Aa, Red Cafe değil ya. Yanlış yere geldik. Dur. Karavan. Bugün de bitirelim. Araba pazarı açık zaten. Ofise. Ofisimizi hemen açıyoruz. Ee, çöpleri toplayalım. Bunları kim atıyor ya? Kaç tane daha lazım? kırk. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Müşteri geldiğinde devam ediyor. Aracım geldi. Hoş geldiniz abicim. Biz buna iki yüz altmış, iki yüz doksan bin yazmışız. Siz iki yüz altmış üç bin diyorsunuz. Pazarlık yapalım. iki yüz seksen bin. Evet, bunu sattık. Hoş geldiniz. Çok güzel bir arabadır bu. Mükemmel durumda. Fiyatı değiştirme. O zaman ben sana altmış iki bin beş yüz diyeyim. Ya da altmış üç düz olsun ya. altmış üç bin. altmış iki bin. Evet, bunu da sattık. Evet arkadaşlar, videomuzun bugünlük sonuna gelmekteyiz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın ha.